Merhaba, bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün aslında enteresan bir videoyla karşınızdayım. Bugün e, Utrecht'in mayor'ıyla bir röportajımız var arkadaşlar. Nasıl böyle bir şey oluştu, nasıl bu noktaya geldin derseniz aslında birazcık hikayesini de anlatayım. İşte ülkeye ve şehre yeni taşındıktan sonra hani arkadaş edinmek için bir şekilde sağa sola saldırıyorsunuz. Ve en önemli kaynak da bence Facebook'taki expat grupları oluyor. Yani Facebook kullanımı konusunda Hollanda iyi bir noktada diyebilirim bu arada. Bazı ülkeler artık hani çok fazla Facebook'a bakmıyor ama işte böyle expat grupları falan gayet değerli. Size hem bilgiler veriyor hem de arkadaş bulma açısından çok faydalı oluyor. Bunu böyle söylemiş olayım. E ben de öyle Facebook grubundan arkadaşlar bulmaya çalışırken insanlarla iletişim sırasında buraya on beş yıl önce gelmiş Amerikalı bir kadının bir mesajını gördüm. O bahsettiğim expat gruplarına bir admin arayışındaydı. Ben de ilgilendiğimden bahsettim. E, yüz yüze görüştük. E, fikirlerimiz uyuştu diyelim. Expat grubuna admin olarak aldı. Ve o gün bugündür işte küçüklü büyüklü beraber çalışmalar yapıyoruz. Bu çalışmaların en büyüğü bugün yapılacak olan bu e, mayor e, interview diyebiliriz. Soru cevap aslında bu. Niye böyle bir şey yapıyoruz? Bu demin bahsettiğim kadının e, expatlarla alakalı sorunlara çok ilgisi var ve geldiğinden beri bu konuda çok fazla çalışmalar yapmış. E, beni de buna katmak istedi ve bu çalışmaların bir aslında sonucu olarak Mayor'la görüşme, bir önceki Mayor'la da bu şekilde bir aslında röportajı var. Onun linkini description'a bırakırım. Bunun da linkini description'a bırakacağım. Dediğim gibi beni de buraya dahil etti ve bugün e, gideceğiz. E, yeni Utrecht Mayor'ıyla bir e, röportaj gerçekleştireceğiz. Ben röportajı buraya koymayacağım tabii. Röportaj amacıyla çekmiyorum bunu. Ben daha çok işin eğlenceli kısmını, backstage'ini çekiyor olacağım. İşte ki oradaki atmosfer nasıl, nasıl hazırlık yapıyoruz. E, Mayor'ı konuşturabilir miyim bilmiyorum ama zorlamayacağım. Yani çok fazla şansımı zorlamak istemiyorum açıkçası. Ama dediğim gibi oradaki atmosferi en iyi şekilde yansıtmaya çalışacağım. Oradaki insanlardan birer ikişer cümle de e, katmaya çalışırım vloga. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor bugün. İçeriye girmeden hemen şöyle dışarıdan röportajı nerede gerçekleştireceğimizi göstermek istedim. E, burası Town Hall arkadaşlar bu arada. Utrecht şehrinin Town Hall'u. <laughs> Yeah, I gotta give Arkadaşlar o da burası.
A gimbal.
Şu an setup yapıyoruz. In Turkish. I'm gonna do it in English as well.
Uh-huh. Nasılsın, nasılsın?
Nasıl? <laughs> He knows a little bit of Turkish. So I was just saying um, we are doing the setup now. We have a really nice big camera setup, like with tripod. And then uh, we have really nice big room.
As you can see, we even have a piano over here, and then um, really nice Utrecht background where we will use in the video as well. Aslında heyecanlı bir şekilde hem Mayor'ı bekliyoruz hem de interview yapacak olan arkadaşımızı bekliyoruz. Her şey hemen hemen hazır. Ee, şöyle bir bakıyorum. Gayet keyifli bir e, röportaj olmasını bekliyoruz. Böyle bir yaklaşık sekiz on dakika sürmesi gerekiyor. Çok da fazla şey yapmak istemiyorum tabii böyle burada hani insanları da rahatsız etmeden bir şekilde backstage'de yapmaya çalışıyorum. Bakalım nasıl gidecek. What is it?
No, it's the A sixty-six hundred.
A sixty-six hundred.
It's good for vlogging and for.
Yeah, it's really good for vlogging.
Uh,
But you use with the, so how is the actually, um, when you like vlog with this, how is the stabilization like?
it's uh, it's okay. It's better with the phone actually.
Yeah, with the gimbal, of course, this stuff, of course.
Yeah, uh, uh, but uh, what what I do, well, usually I do my my uh, videos on a stand, like on on this stand.
Mm-hmm.
So I don't really walk around.
Oh, really? Okay. Okay.
I just talk to the camera. Uh, but I was traveling and I was filming some things, and then I actually can detach this, and then I can hold it and walk with it.
Mm-hmm. Yeah, sure.
But it's not uh, it's not the best stabilization like a gimbal.
It's not the best one. GoPro stabilization is...
Exactly. GoPro is stabilization, but even now, like the phones, they have really good stabilization.
Yeah.
So that's also something.
Çok güzel bir röportaj gerçekleştirdik. Gerçekten ekip olarak iyi iş çıkarttığımızı düşünüyorum. Ekip de burada arkamda. Birazdan <clears throat> hepsini size tek tek tanıtma ihtimalim belki olabilir. Ee, şimdi birazcık bir şeyler içmeye karar verdik. Without rain is fine, I guess, outside.
We can sit outside, right? Get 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 some air.
Sure, of course. Let's take a picture.
I'm gonna go drop this at home. Well, it's right here.
Ah, okay.
I'm gonna go drop this at home and then I will come back.
Ah, true, yeah, sure. Makes sense, makes sense, makes sense.
Keyifli bir gün oldu. Ee, tabii yani böyle bir evente katılmak e, yeni bir insan için, yeni bir expat için bir şehirde bence e, çok önemlidir. Kendinizi daha böyle integrated hissedersiniz. Daha böyle toplumun bir parçası gibi hissedersiniz ki bu açıkçası Polonya'da çok da başınıza gelebilecek bir şey değil. Yani gelebilir ama yani bu ölçüde olacağını zannetmiyorum. Ee, çok keyifli bir andı. Şimdi bir şeyler içeceğiz. Size ben de ekibi tanıtacağım. Aslına bakarsanız e, bir de başarı hikayesi de diyebiliriz buna. E, nasıl bir şey oldu, nasıl bir Q and A oldu derseniz eğer. I'm doing my, I'm doing, <laughs> you, yeah, I'm doing my uh, YouTube vlog if you wanna say hi.
Okay, you're doing something. Hi. Is this still on?
Yeah, it is. Eric, Mehdi, I actually introduced Mehdi already, and Dala here.
Hello. How you know there?
So, um, anyway, ya niye İngilizce konuşuyorsam aslında keyifli bir sohbet oldu. Mayor benim gördüğüm, yani tabii çok fazla böyle siyasette, politikayla alakalı bir tip değilim ben, biliyorsunuzdur artık, öğrenmişsinizdir ama bizim Türkiye'deki tiplerle kıyasladığımız zaman yani kadının böyle kendini çok iyi ifade edişi ve bunun gibi şeyler gerçekten çok dikkatimizi çekti. Yani kadının bir vizyonu var ve bu vizyonu gerçekten hayata geçirmeye çalışıyor. Bu çok önemli bence. Ee, o yüzden kendimi çok şanslı hissediyorum bu ekiple beraber e, Utrecht Mayor'ıyla böyle bir e, konuşma yapabildiğim için.
It's like the music is like do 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 do.
Yeah.
You don't know him, and then you'd be in the class.
Part of June, and I reached my target and everything. So when I went to France, I, I had to work, but I didn't really work. Like
Take it.
Did you get me? Did you get me on the video too? Like <laughs>
Sure. Actually, I'm gonna ask you uh, about the interview. So since you're our interview, what do you think? Like, how how does how the how was the? Uh...
right now?
Yeah, sure. Go.
Oh, right now.
I'm reading about, it's very interesting. It's about the, um, the pigs uh, farmers, uh, like much less pig farmers are, are not willing to, uh, to sell their, uh, or to stop with their companies.
So you're able to actually read this, huh?
Yeah, yeah, yeah.
Cool. And this fucker is fired, so I like.
It's fire, finally. Yeah, I think he was really bad.
<laughs>
So um, I think the interview went really well.
Yep.
Um, it was super exciting to meet Sharon Dijksma, and um, I'm looking forward to the results.
<laughs> Cool. That was it.
It was very... The weather is bad.
We did well, huh?
Yeah, I think we did well, besides the fact that I didn't put on four K.
Bugün ayın kaçı işte yirmi sekizi mi oldu, yirmi dokuzu mu oldu? Ya böyle bir şey bence olmamalı. Bu insan haklarına falan aykırı yani. Bu hakikaten soğuk. Yani gerçekten soğuk.
Böyle tişörtle mişörtle çıktık. Biraz cengaverlik yaptık tabii. Biraz aceleyle çıktık evden ama o yüzden bir an önce aslında eve gitmeye çalışıyoruz ki hakikaten ısınmaya ihtiyacımız var. Yani e, kaç dakika var? yirmi sekize bakacağız. Tamam. O kadar çok yağmur yağdı ki eve koşmak zorunda kaldık. Şimdi de güneş çıktı aslında. Arkadaşlar gerçekten buranın havası. Bunu Polonya için söylüyordum ama burası da insanı manyak eder. Neyse konuya geleyim. Şimdi ben birazcık bu organizasyonun vizyonundan bahsetmek istiyorum. Neden böyle bir şey var? Tabii ben de yeni bir parçası oldum ama asıl amaç şuymuş. Yani burada e, tabii Utrecht çok eski bir şehir ve tarihi dokusu e, çok ön planda şehir merkezine falan gittiğiniz zaman. E, bu organizasyonun amacı ve vizyonu bu tarihi dokunun içerisinde kendine açıkçası bir yer bulmakmış. Bir tane bina var ve bu binayı alıp yani kendimize, kendimize demeyeyim de işte bu organizasyona tahsis edip çeşitli kültür sanat aktiviteleri düzenlemek. Özellikle çocuklar için ya da işte yetişkinler için. Sadece e, ekspatlar için değil bu arada, yani Hollandalılar için de böyle çeşitli aktivitelerde bulunulabilecek böyle yedi yirmi dört neredeyse aktif e, bir merkez kurulması gündemde. Bu konuda da çalışmalar yapılıyor. İşte biz e, bu röportaj sırasında bir e, aslına bakarsanız sunum yaptık gibi oldu e, hemen peşine ve e, sıcak karşılandı. E, önümüzdeki iki hafta içerisinde geri dönüş alacağımız söylendi. Olumlu bir dönüş olması da muhtemel. E, bu olduktan sonra aslına bakarsanız daha böyle şehirle iç içe, insanlarla iç içe e, bir yapıya girmiş olacağız. O da beni bayağı heyecanlandırıyor şimdilik. Dediğim gibi Hollanda macerası bizim için gerçekten çok iyi başladı. Beklenenden bile iyi başladı. Tabii doğru adımları atmak bu konuda önemlidir. Yani e, daha önce bir araştırmak önemlidir. Kimlere hangi noktalarda temas edeceğiniz. Çünkü ben e, bazı videolarda bahsediyorum. Eğer birine gidecekseniz arkadaşlar, e, ondan yardım isteyecekseniz ona şu şekilde gitmelisiniz. Yani önce siz ona ne katabilirsiniz? Biraz da ondan bahsedeceksiniz. Daha sonra zaten bu e, iletişimin gerisi gelecektir diye düşünüyorum. E, şimdilik aktarmak istediklerim bu kadar bu videoda. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum genel anlamda. Bir de farklı bir video olduğunu düşünüyorum. Yani herkese çok fazla nasip olmaz böyle e, mayorlarla falan röportaj yapmak. O yüzden e, keyifli bir video oldu. Hem benim için de keyifli bir gün oldu. Umarım siz de iyi vakit geçirmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.